Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi bölgemizin ve Doğu Anadolu'nun tek şehir hastanesi. üç yüz elli beş bin metrekare üzerinde kurulmuş ve bin otuz sekiz yataklı. dört hastanemiz var bu kampüs içerisinde. Bir genel hastanemiz, kadın doğum ve çocuk hastanemiz, tutuklu hükümlü adli psikiyatri hastanemiz ve yüksek güvenlikli adli psikiyatri hastanemiz. Hastanemizde beş yüz beş tek, tek kişilik yatak, yüz yetmiş çift kişilik yatak, yüz on altıda suite odamız mevcut. iki yüz yirmi yedi adet poliklinikle hizmet vermekteyiz bölgeye ve şehrimize. yüz doksan dört tescilli yoğun bakım sayımız var. Yine yirmi dokuzda yeni doğan yoğun bakım sayımıza sahip hastanemiz. otuz beş tane ameliyathanemiz, iki M R, iki tomografi cihazımız, dokuz röntgenimiz, yedi ultrasonografimiz, bir P E T C T'miz, bir ise SPECT C T'miz yer almakta. Hastanemizde iki adet heli-, helikopter pistimiz mevcut. Bunlar biri heliport, diğeri de acil iniş pisti. Yine hastanemizde bin dokuz yüz yirmi ikisi kapalı olmak üzere üç yüz yetmiş dört açık otopark, toplam iki bin üç yüz civarında otoparkımıza, otoparka sahip. dört yürüyen merdivenimiz, seksen altı asansörümüz mevcut hastanemizin içerisinde. Toplam yatak sayımız bin otuz sekiz, ana binada sekiz yüz seksen sekiz yatak, Yüksek Adli Psikiyatri YEGAP dediğimiz hastanemizde yüz yatak, tutuklu hükümlü adli psikiyatri hastanesinde ise elli yatak bulunmakta. Biraz önce de söyledim, yüz doksan dört erişkin tescilli yoğun bakımımız var. yirmi dokuzda yeni doğan yoğun bakımı sayısına sahip. Hastanemizde bir anne otelimiz mevcut ki on sekiz yatak kapasiteli. İki tane de iki odamızda anne eğitiminde kullanılan yatakla donanımlı.
otuz beş ameliyathanemiz, endoskopi ünitemiz, iki endoskopi, iki kolonoskopi, bir bronkoskopi, bir de E R C P ünitesi hastanemizde mevcut. yirmi beş diyaliz yatağımız var ve bölgemize e, ortalama ayda e, doksan ile yüz arasında hastamıza e, hemodiyaliz e, hizmetini sunmaktayız. dört anjiyo ünitemiz mevcut. Bunlardan biri hibrit anjiyo. E, ayaktan kemoterapi olarak on üç tane e, koltuğumuz mevcut. Aynı zamanda iki onkoloji servisimiz mevcut. Yüksek Güvenlikli Adli Psikiyatri Hastanemiz özellikle bölgemizde yine e, ciddi anlamda hizmete ihtiyaç duyulan ve hizmet veren bir hastanemiz. Burada özellikle suç işlemiş ve cezai ehliyetinin olup olmadığını araştırmak için hastanemize yatış yapılıyor. Genellikle üç hafta, bazen bir aya kadar uzayan bir süre içerisinde hastalar gözlemleniyor ve burada cezai ehliyetinin olup olmadığına karar veriliyor hekimlerimiz tarafından. Bunun içerisinde, yani Yüksek Güvenlikli Adli Psikiyatri Hastanesi'nin içerisinde bir kütüphane, bir sinema salonu, futbol sahası, basketbol sahası, resim ve, resim ve müzik atölyesi, aynı zamanda hobi, hobi bahçeleri faaliyetleri görülüyor ve e, ciddi anlamda da e, bu bölgeye hizmet veriyor. Özellikle hizmetlerimiz içerisinde robotik yürüme ünitesi, radyasyon onkoloji, son teknoloji donanımlı radyasyon onkoloji ünitemiz mevcut ve aynı şekilde nükleer tıp merkezimiz mevcut. Yine e, geleneksel ve tamamlayıcı tıp ünitemiz mevcut. Bu özellikle pandemi döneminde Mart ayına kadar e, işlevi durdurulmuştu ama Mart ayından sonra tekrar işleme açtık ve burada akupunktur, ozon tedavisi ve aynı zamanda hacamat tedavisi gibi birçok geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları yapılmakta. Yine hastanemizde otuz iki palyatif servisimiz var. Burada özellikle e, hastalara, e, bakıma muhtaç olan hastalara ihtiyaç amacıyla e, ciddi anlamda e, bir hizmet veriyor. <clears throat> E, yine hastanemizde on altı süit odamız ve pulmoner rehabilitasyon ünitemiz, özellikle de Covid sonrası ya da K O A H, astım gibi akciğer hastalıklarından sonra bu hastaların rehabilitasyonu için ve yine bölgede tek e, olan pulmoner rehabilitasyon ünitemiz hem buradaki hekim arkadaşlar, fizyoterapistler, aynı zamanda göğüs doktorlarımız tarafından bu hizmet yürütülmekte. Hastanemiz sadece şehrimize değil, bu bölgeye hizmet vermekte. Özellikle çevre illerden Bingöl, Muş, Tunceli ve bunun dışında uzak illerden de hasta kabulü yapmakta. iki bin yirmi bir ayında Ocak ayından itibaren yükselen, yükselen bir hasta kapasitemiz mevcut ve toplam on bir ayda, yani Ocak'la Kasım ayında bakılan, ayaktan bakılan hasta sayımız bir milyon üç yüz doksan yedi bin hasta ayaktan bakılmış.
otuz altı bin hastaya yatarak tedavi vermişiz. Yine yirmi beş bin sekiz yüz on yedi cerrahi işlem, A grubu, B grubu, C grubu ameliyatları içeren ameliyat sayımız var ve bu oranımız Ocak iki bin yirmi birden itibaren giderek artmakta. Şehir hastanemizin bu açıdan hizmetleri kurulduğu günden itibaren giderek yükselen bir trend göstermekte. Yine yatak doluluk oranımız özellikle iki bin yirmi yılında pandemi nedeniyle bir duraksama mevcuttu ve Ocak ayında yüzde elliler civarındayken bu oran Kasım ayında yüzde yetmişlerin üzerine, e, çıktı. Evet, e, karşılaştırmalı olarak baktığımız zaman Kasım iki bin yirmi yılında toplam ayaktan muayene sayımız yetmiş yedi bin iken Kasım iki bin yirmi bir yılında bu oran yüz elli yedi bin iki yüz altmışı buldu. Yatan hasta sayımız yine Kasım iki bin yirmi yılında iki bin yüz seksen dört iken Kasım iki bin yirmi bir tarihinde üç bin sekiz yüz elli dördü. Yine ameliyat sayımız da bin iki yüz kırk beşten iki bin yüz, iki bin yedi yüz on yedileri buldu. Yatak doluluk oranımız da biraz önce de bahsettiğim gibi yüzde kırk kırk beş civarından yüzde yetmişlerin üzerine çıkan bir yatak doluluk oranımız oldu. Gerçekten şehir hastanesi fiziki donanım ve teknolojisiyle, e, yüksek teknolojilerle, e, bu şehre, bu bölgeye ciddi anlamda emek veriyor. Özellikle de pandemi döneminde bu bölgenin, bu şehrin insanlarına, e, ciddi anlamda, e, hizmetleri oldu.